Etraftan düşmüştü.
Lale'cim, sana istemeden zarar verdiysem özür dilerim bebeğim.
Kızım, üzme artık kendini.
Toprak. Ee, hastaneden çıktığına çok sevindim. Ee, daha iyisin ya.
İyiyim Zümrüt Hanım, sağ olun.
Ay bebişim. Aa, ben bunlarla ilgilenirim. Sen kendini çok yorma. Şermin de ilgilenir, merak etme.
Toprak gayet güzel ilgilenir. Siz hiç merak etmeyin. Hastaneden de sapasağlam çıktı zaten.
Tabii tabii, daha da iyi olacak. Ben sadece yorulmasın diye söyledim. Dinlensin.
Baba geldi.
Gel, hoş geldin.
Lan Mintoş.
Oğlun çok özlemiş seni.
Yakışıklı oğlum benim. Maşallah sana. Ya Toprak bu kocaman oldu. Kilo da almış galiba.
Maşallah çok obur. O da senin gibi uzun boylu olacak belli ki.
Ya sana benzemeyecek o zaman. <laughs> Benim şirkete gitmem gerekiyor.
Tamam. Ben iyiyim, merak etme.
Bir şey olursa arama, tamam mı? Canın ne istiyorsa da onu yap. Kimsenin söylediğini de kafana takma.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok ki. Sen benim her şeyimsin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Anne ben iyi olacağım değil mi?
Tabii kızım, tabii.
Aa, Çınar Berk'in yoğurdunu unuttum.
E, bu saatte vermiyoruz ya artık.
Aa, doğruyu unutmuşum.
Hadi sen biraz dinlen. Hı?
Toprak Hanım, size papatya çayı yaptım efendim. Rahatlatır diye düşündüm.
Sağ ol Şermin.
Toprak Hanım, efendim ben çok özür dilerim.
Şermin niye özür diliyorsun? Ha, benim halime üzülüyorsun tabii. Ama ben iyileşeceğim.
Toprak Hanım, sizin zaten hiçbir şeyiniz yok efendim. Siz çok iyisiniz, merak etmeyin.
Sağ ol Şermin. Bunu senden duymak iyi geldi.
Ben size bir tost yapayım Toprak Hanım. <laughs> Eve geldiğinizden beri hiçbir şey yemediniz efendim.
Tamam. Aa, gel baba.
Kızım, nasılsın?
Bilmiyorum baba. Kafam karman çorman. Çocukların yanına yukarı çıkmaya bile korkuyorum.
Kendine hiç şüphe etme. Sen gayet iyisin. Beni bilirsin. Benim dediğime hiç itimat etmezler. Aklım dilimdedir. Öyle pataküte konuşurum, deli der geçerler. <laughs> Ama ben her şeyin aslını aslarını bilirim. Benim kızım öyle iki günde delirecek bir insan değildir.
Baba inan bilmiyorum. Ben gerçekten Yeşim'i görüyorum. İyi değilim. Hem doktorun dediklerini duymadın mı?
Doktoru moktoru bilmem. Kızımı bilirim. Senin beben öldü, delirmedin. Biricik ablanı kaybettin, dimdik ayakta kaldın. Şimdi bu Yeşim öldü diye mi aklını yitireceksin? Hem rahmetli gideli ne kadar oldu? Şimdi mi çıktı hayaleti ortaya? Bırak Allah aşkına.
Bilmiyorum baba. Her şey üst üste geldi. Belki de ben çok yoruldum.
Bak kızım, kim ne yaptı, kim ne dedi, neyi gördüm ben onu bilmem. Ama hayatta senin aklını yitireceğine inanmam. Eğer babana birazcık itimadın varsa güven bana.
Sağ ol baba.
Kızım, belki ben sana ve kardeşine iyi bir baba olamadım. Ama elimde bir tek sen kaldın. Bundan sonra elimden geleni ardıma koymam. Sen ne istersen yaparım. Güven babana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.